Yürümeye devam ediyorsunuz değil mi? Gördük gerçi ama. Demiştik ama çıkartabilirsiniz. Tamam.
Şey değil.
Aynen, sıkıntı olmaz yani.
Hastamız polikliniğe bana annesini muayene ettirmek için ilk başta başvurdu. Ben annesini muayene ederken kendi dudağındaki yarayı gördüm ve bunun bir hastalık olabileceğini, ihmal etmemesi gerektiği bir durum olduğunu düşündüm. Kendisinden biyopsi almamız gerektiğini söyledim. Hastamız bize güvendi, biyopsisini aldık. Biyopsi sonucu dudak kanseri olarak raporlandı. Muş Devlet Hastanesi Muş il sınırı içerisinde ilk defa yapılan bir ameliyat. Bundan sonraki süreçte bu tip hastalıkları olan hastalara bu yönde hizmet verebileceğimizi buradan duyurmak istiyoruz.
Sonraki tedavi sürecinde hastamızı ameliyata aldık uygun bir şekilde. Peki alt dudaktaki o bahsedilen kanserli dokuyu çevre temiz dokularla birlikte çıkarttık ve üst dudaktan bir parça alarak alt dudağa yama yaptık. Aynı zamanda da boyundaki yağlı dokuları sıçrama ihtimali olan, bu kanserli hücrelerin sıçrama ihtimali olan yağlı lenf bezi dokularını tamamen temizledik. Ameliyat çok başarılı geçti. Biz ameliyattan sonra hastamızı gözlem amaçlı bir gün yoğun bakımda takip ettik. Yoğun bakımda tamamen uyanıktı zaten. Yani biz gözlem amaçlı tutmak istedik o gün. Ertesi gün servisimize aldık. Şu an durumu çok iyi zaten. Hem yara iyileşmesi çok iyi görünümde hem de hastanın genel durumu, işte vital değerleri veya işte yürüyüşü vesaire, ağızdan beslenmesi hepsi şu an çok iyi bir durumda. Süreçte de hastamızı takip etmeye devam edeceğiz. Patoloji sonuçlarıyla yeniden değerlendireceğiz.